Çakralarımız bedenimizin enerji istasyonlarıdır. yedi adet ana çakramız var ve bu çakraların her biri bedenimizle bağlantılı. Birinci çakramız fizik beden ile, ikinci çakra eterik beden ile, üçüncü çakra astral beden ile, dördüncü çakra mental beden ile, beşinci çakra karma beden ile, altıncı çakra ego beden ile, yedinci çakra mutlak beden ile. Anne karnından itibaren yaşadığımız travmalar, başarısızlıklar, maddi manevi yaşadığımız sorunlar yüzünden çakralarımız bedenimizi yeterince besleyemez hale gelmektedir. Enerji istasyonlarımızdaki bozulma vücudumuzun işleyişini bozar ve hastalanmamıza neden olur. S I O terapi ölçülebilir olması ve gidiş yolundaki doğrusal desteği sayesinde deneyimli kullanıcı elinde danışanı için kendi mucizesini yaratır. S I O yani Scientific Consciousness Interface Operation ilk defa Profesör Doktor Bill William Nelson tarafından keşfedilmiştir. S I O bilgisayarları virüs tarayıcı programlar gibi tüm vücudu tarar. Bu metot duygusal ve zihinsel stresler, beslenme ihtiyaçları, toksinler, alerjiler gibi ince enerjiler hakkında bilgiler sunar. Kişinin bilinçaltındaki biyoenerjik bilgilere dayanarak zihinsel, fiziksel, duygusal ve ruhsal seviyelerindeki analizlerini bilgisayar yazılım programı aracılığıyla bir yazılı hale getirir. Ortaya çıkan düşük alanlı bölgeleri normal titreşim seviyelerine getirip düzelterek tedavi eder. Cihazın insana uyumlu olan düşük frekans aralığında etkinlik gösterir. Uyumsuz frekansları sönümlenmesini, yükseltilmesi veya filtrelenmesi üzerine çalışır. Bu sayede danışan doğru enerji yapısına ulaştırılır. Cihaz kayıtları içinde organlar, kaslar, kemikler gibi fizyolojik her bulgunun frekansları bulunur. Ayrıca gıdalar, toksik maddeler, bitkiler, tıbbi ve alternatif tıpta kullanılan ilaçlar, kristal enerjileri ve renk frekansları da cihaza kayıtlıdır. İşinin ehli kullanıcıların deneyimi, yazılımı okuma ve yorumlamada etkinliğin kalitesi, tedavinin başarısını belirleyen en önemli etkendir.
Bu metot sadece bir makineden ibaret değildir. Kullanıcı, cihaz ve danışan birbirine uyumlu bir üçgen olarak düşünülmelidir. Cihaz, kullanıcının bir nevi uzantısıdır. Belli bir gerilim farkından çıkan frekansları iletken elektrotlar aracılığıyla danışana iletir ve aldığı reaksiyonu ölçer. Bu sonuçlar eşliğinde en uygun terapi tedavisine yine kullanıcı karar verir. Cihazın asıl amacı enerji dengesini sağlamak ve stresi tespit edip düşürmektir. Stres faktörünün kaynağını ortaya çıkarmak ve danışanı bilgilendirerek faktörleri ortadan kaldırmaya yönlendirmek tedavinin kalıcı açısından son derece önemlidir. Bedenin içinde var olan iyileştirme gücünün geri kazanılmasını sağlamak bu metodun özüdür. on dokuzuncu yüzyılın başlarında Alman doktor ve eczacı Samuel Hahnemann'ın keşfettiği ve doğru uygulandığında vücudun kendini doğal yoldan yenilenmesine itici güç oluşturan bir metottur. İran, Irak ve Türkiye dışında tüm ülkelerde tedavi alanında aktif rol oynayan homeopati, Brezilya ve Hindistan'da tıp fakültelerinde okutulmaktadır. Homeopatik ilaçlar Avrupa'da eczanelerden temin edilebilmekte ve hastalar sadece bu amaçla kurulmuş hastanelerden de faydalanabilmektedir. Homeopati ilaçları etken madde çok az kullanıldığı için yan etkisi olmayan yapısıyla güvenle kullanılmakta. İçeriklerinde hayvan dokuları, mineraller, madenler ve zehirler bulunur. Bu ilaçların güvendiğiniz uzman eller tarafından hazırlanması, dozu ve sorunun tespiti son derece önemlidir. Homeopati disiplini organizmayı fiziksel, duygusal ve zihinsel bir bütün olarak görür. Kişiye özel bozulan halkaların işleyen bir zincire dönüşmesini sağlar. Bebekler, çocuklar ve hayvanlarda çok iyi sonuçlar alındığını gördüğümüz homeopati, yetişkinlerde özellikle migren, depresyon, astım tedavilerinde çok iyi sonuçlar vermektedir. Başlangıç seviyesinde şeker ve tansiyon hastalarına destek verebiliyoruz. Genetik hastalıklarda çok iyi sonuç alırken özellikle kronik lösemi hastalarının kan transferi aralıklarını uzatarak yaşam kalitelerinin artmasına yardımcı oluyoruz. Homeopati ile uyumlu Schüssler tuzları ise on dokuzuncu yüzyılda Doktor Schüssler'in buluşu ile hayatımıza giren önemli tedavilerden biridir. Schüssler tuzları direkt selüler matris yani vücut sıvılarının direkt etkilidir. Doktor Schüssler'e göre her türlü sağlık şikayetleri veya hastalıklar vücutta bulunan mineral ve eser elementlerin dengesinin korunmasından kaynaklanır.
Homeopatik olarak hazırlanan tuzlar biyokimyasal fonksiyonel farklı bir uyarı şeklinde değil, bizzat fizyolojik bağlamda yapısal olarak yerine koyma görevindedir. Dolayısıyla direkt işlev bozukluğu olan yerde çalışmaya başlar. Eğer bu tuzlar yani mineraller vücutta yeterli miktarda çıkarsa vücuttaki mineraller ve besin maddeleri üzerinde düzenleyici etki yapar. Doktor Schüssler biyokimyasal fonksiyonel tuzları bahsettiğimiz homeopatinin yanı sıra alopatik ilaçlar, fitoterapi, Bach çiçekleri gibi tüm terapötik tedavi şekillerini destekler. Yan etki oluşturmaz. Doktor Schüssler tuzlarının analizi sadece yüz okuma ile olabilmektedir. Çünkü klasik test yöntemleri hücre arası miktarı gösterirken henüz hücre içi sistemi ölçen başka bir teknik yoktur. Doktor Schüssler'in biyokimyasal fonksiyonel tuzları alopatik hastalıklarda, travma, yaralanmalarda, enfeksiyonlarda ve klasik hastalıklarda yapısal iyileşmede kullanılmaktadır. Bu tuzlar hücre içi ve dışı asit baz dengesinin regülasyonunu direkt sağlarlar. Ağır metaller ve diğer toksinlerden arındırma ve sağaltım sağlarlar. İyi bir mineral takviyesiyle psikolojik ruh hali pozitif olarak etkilenir. Mineral maddeler ve eser elementler özellikle biyokimyasal fonksiyonel mineraller olarak her türlü psikoterapiye destek olur. Sağlık, mineral depolarının yeterli seviyede dolu olup olmamasına bağlıdır. Depoyu doldurdukça vücut son gücüyle çalışmaya başlar. Kullanım dozunu yoksunluk belirler. Yani yaşa göre değil, tamamen yapılan teste bağlı olarak adetler belirlenir. Bu tedavi şeklinde insan vücudunda organik olmayan maddelerce oluşan hareketlenmenin homojen maddelerle direkt dengelenmesi şeklidir. Hücrelerdeki ilgili mineral madde yoksunluk kaynaklı patojen değişimleri kısa yoldan kapatmayı amaçlar. Kozmik enerji, Doktor Vladimir Aleksandrovich Petrov tarafından tıbbın çözümsüz kaldığı hastalıkların neden ve çözümleri için Tibetli şaman rahiplerinden öğrenip geliştirdiği son derece güçlü teknolojileri olan farklı enerji seviyelerinden farklı enerji deformasyonlarını elimine eden çok önemli bir metottur. Bu deformasyonlar farklı nedenlerle oluşur. Çözümleyemediğimiz travmalar, süregelen negatif düşünce, anı duygular, insan yaşamındaki farklı problemlerin temel nedenleridir. Bu deformasyonların kalkması mevcut problemlerin aşılması anlamına gelir. Bunu yaptığımızda mevcut düzeni düzeltmekle kalmaz, ileri dönük sorunların çıkmamasına yardımcı olur. Bu sebepledir ki kozmik enerji metodu önleyici bakım metodudur şeklinde tanımlayabiliriz.
Bu uygulama sadece fiziksel bedenin enerji alanlarını onarmaya yardımcı olmakla kalmaz. Yaşamımızda bizi çevreleyen yemek, giysi, nesneler, ev, araba, hayvanlar ve doğayı bizi, bizi de çevremize pozitif uyumlar. Fiziksel, ruhsal ve duygusal yönüyle yaşam kalitemizin gelişmesine yardımcı olur. Bizler farkındalıklarımızın arttığı noktada değişiriz. Kozmik enerji daha derin bir idraktır. Daha affedici ve daha minnettar olmamızı sağlar. Diğer bir deyişle kozmik enerji tüm evrenle birlik ve uyumda yepyeni bir yol açar. Tüm bu metotların temelinde sizi size anlatmak ve yaşam enerjiniz yani tamir mekanizmasındaki sorunları çözmeye yardımcı olma hedefi vardır. Unutma, sebep, sonuç ve başarı için hedef sensin.